Siz 43 yaşında akranlar arasında eşitlik diye bir şey vardır. Siz şimdi 43 yaşında bir insanı emekli ediyorsunuz. Bir gün sonra başlamış başka bir kişiyi de diyorsun ki sen 60 yaşında emekli olacaksın. Yani böyle bir adaletsizliği o insanlara zorlayamazsın.
Tabii. Aynen. Toplumsal eşitsizliktir yani bir tarafında bu.
Tabii ya anayasanın eşitlik ilkesi var.
<laughs>
İş barışı var. Yani bugün kademeli emeklilikle alakalı anayasal haklarını talep eden insanlar da EYT'den aslında gelen mağduriyetten dolayı burada öne çıktılar. Ne demek istiyorum? Yani siz EYT'de eğer adaletli bir şekilde belli bir yaş sınırını koruyabilseydiniz bugün o insanlar da en azından iş barışı açısından bir ezilmişlik hissetmezlerdi.
Evet.
Gerçekten büyük haksızlık hissediyorlar. Yani burada ben pek çok örnek gördüm sosyal medyada. Siz düşünün, bir fabrikadasınız. Bu örneği çok veriyorum. Yani dernekler de bu örneği veriyorlar, görüyorum. Bakın bir fabrikadasınız. Aynı gün işe başlıyorsunuz Defne Hanım. Ama vardiya gereği ben gece 12'den sonra başlıyorum. Siz o gün içinde başlıyorsunuz. Siz bugün emeklisiniz. Ama ben maalesef ki emekli olamıyorum. Yani aynı gün başlamışız halbuki.
Ya evet. Evet.
Sadece vardiya shifti gereğince birkaç saat sonrasında olmuş. İşte onun işe girişi öyle olmuş, bunun işe girişi böyle olmuş.
Tabii. Büyük haksızlık tabii.
Yani bu tür haksızlıkların giderilmesi gerekiyor. Ama bu haksızlıkların temelinde işte EYT kanunun tamamen yaş sınırını kaldırarak çıkmasından kaynaklanıyor. Ben şöyle bir örnek vereyim. Ben çıraklık, staj ve çıraklık sigortası mağduriyetinde de federasyonun kurucu başkanıyım.
Öyle mi? Evet.
Şimdi bu konuyla alakalı, evet, bu konuyla alakalı biz siyasilerle çok konuştuk Defne Hanım.
Konuşacağız onu da. O da çok önemli bir konu. İzleyicilerimizden de geliyor sorular.
Siyasilerin, inanın, bakın hükümet tarafından bahsediyorum. Hiçbiri çıkardıkları EYT kanunundan memnun değillerdi. Hiçbiri.
Peki neden gereklilik duyuldu? Yani bir de hani yaş sınırını kaldırarak falan. Niye böyle bir şey yapıldı?
Tamamen siyasi olduğunu düşünüyoruz. Yani bunun tamamen siyasi saiklerle çıkarıldığını hepimiz artık bunu gördük.
Evet.
Ama burada şöyle bir şeyi de söylemek istiyorum. Tamam, siyasi saiklerle kanunlar ilk defa çıkmıyor. Yani özellikle yani Sayın Süleyman Demirel'in yaşı tamamen ortadan kaldırılması da 90'larda bir siyasiydi. Yani siyasi bir kanundu. Biz zaten siyasi kanunları SGK mevzuatında çok görüyoruz. Bu olabiliyor. Ama bu kadar uçurum oluşturacak şekilde bir yanlış yapılmamalıydı. Yani buradaki bugün kademeli emeklilik bekleyen arkadaşlarımızın da en büyük bu konuyla alakalı haksızlığa uğradıklarını hissetme sebepleri aslında bu.
Evet.
Yani siz orada 17 yıl, 20 yıl bir fark oluşturursanız bu iş barışını doğru yolda bu iş barışını sağlamaya yönelik bir şey olmaz.
Tabii. Evet, sosyal güvenlikten de bahsedemeyiz o zaman, değil mi?
Bahsedemeyiz o zaman sosyal güvenlikten.
Tabii. Şimdi kademeli emeklilik dediniz, hemen biraz anlatın bize. Bize ne sağlayacak kademeli emeklilik? Bekleyenler neyi bekliyor?
Evet, yani kademeli emeklilik bekleyenler dediğimiz gibi anayasa gereği aslında eşitlik ilkesinin gereğini istiyorlar. Diyorlar ki bizim işe girişlerimiz arasında çok büyük farklar yok. Biz çok farklı zamanlarda doğmadık. Farklı zamanlarda işe başlamadık. Akranız.
Hı hı.
En önemli konu akranız.
Akranlık, evet.
Bu akranlıktan dolayı da siz iş barışını yok edecek şekilde kişiler arasında bu kadar büyük bir uçurum oluşturamazsınız. Anayasanın da bu konuda, Anayasa Mahkemesi'nin de bu konuda geçmişte verdiği kararlar var. Bir adaletli bir geçiş oluşturun şeklinde bir talepleri var. Ben de anayasa gereği bu talebin doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bu anayasa gereği gerçekten önümüze gelecek, önümüzdeki günlerde de tabii ki burada örgütlü mücadelenin ben önemini bir kere daha altını çizmek istiyorum. Özellikle sosyal güvenlikte hiç kimse alanlara çıkmayan, örgütlü mücadele etmeyen, hakkını siyasilerde, bürokrasilerde, görüşmelerde yapmayan kimsenin hakkını alamayacağını düşünüyorum. Orada da bir örgütlü mücadele var.
Evet.
Bu örgütlü mücadelenin de ben sonunda mutlaka başarıya ulaşacağını düşünüyorum.
Peki sivil toplum örgütlerine ne gibi görevler düşüyor böyle bir zamanda? Yani biraz daha o mücadelenin, değil mi, sivil toplum örgütleriyle ya da meslek örgütleriyle verilmesi gerekiyor herhalde, değil mi?
Tabii meslek örgütlerinin desteği çok önemli. Yani burada pek çok meslek örgütünün de bu tür mücadelelerin içinde yer alması gerekiyor. Özellikle sendikaların. İşte biraz önce bahsettiğimiz çıraklık sigortasından doğan mağduriyette mesela bütün meslek örgütleri Türkiye çapında şikayetçi Defne Hanım. Diyorlar ki biz ara eleman sorunu yaşıyoruz.
Evet.
Aranan eleman sorunu yaşıyoruz diyorum ben artık ona. Aranan eleman diyorum. Çünkü bulamadığımız için aranan diyorum ben ona.
Bir de o var, değil mi? Evet efendim.
Ben sanayilerde çırak bulunamıyor. Çok ciddi olarak söylüyorum bunu. Sanayilerde çırak yok. Artık son nesil ustalar günlerini devam ettiriyorlar. Son nesil ustalar bugün çalışıyorlar. Yurt dışına bakıyoruz. Bugün yurt dışında çıraklık sigortası girişi yapmış birisi Türkiye'ye döndüğü zaman o girişi sayılıyor. Ya bir Türk vatandaşının Türkiye'de yaptığı giriş sayılmıyor. Ama yurt dışından gelenin aynı şekilde aynı kapsamdaki girişi sayılıyor. Hans'a çalışırsan geçerli, Hasan'a çalışırsan geçersiz şeklinde açıklıyorum ben onu. Tabii buradaki yapılması gereken şey yine biraz önceki verdiğimiz örnekte olduğu gibi örgütlü mücadele. Alanların boş bırakılmaması. Bugün çıraklık sigortasındaki mağdur olan kardeşlerimiz Türkiye'nin 50'den fazla ilinde örgütlü. Yani eş zamanlı basın açıklamaları, siyasi görüşmeler, Twitter Sosyal medya, yani bunlar çok önemli kaleler.
Evet.
Bu kalelerin bırakılmaması gerekiyor.
Hak taleplerinin aslında devamlı yapılıyor olması lazım.
Tabii devamlı yapılıyor.
Gündemde tutulması lazım, değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Ben en son iktidar partisinden birkaç milletvekiliyle görüştüğümde şu an için işte ekonomik kriz, hep bu söyleniyor zaten.
Hı hı.
Şu an için ekonomik kriz var ama mücadelenizi bırakmayın. Şu an için ekonomik kriz var ama siz hakkınızı aramaktan vazgeçtiğinizde siz geri çekilmiş oluyorsunuz.
Hı. Tabii konu geri çekilmiş oluyor. Dosyayı geri çekmiş oldunuz yani.
Tabii.
Davanızı çektiniz geri.
Bir de şöyle bir şey var. Bakın ben bunu bütün hak mücadelesi yürüten kesimlere söylüyorum. Biraz sonra doğum borçlanmasından da bahsetmek istiyorum.
Evet, o önemli konu. Ben de şimdi sorulara bakmaya çalışıyorum.
Çok önemli görüyorum çünkü onu da. Bakın ama bütün mücadelelere söylüyorum. Buradan seslenmek istiyorum.
Buyurun.
Alanları bırakırsanız, görüşmeleri bırakırsanız, sosyal medyayı bırakırsanız, ya seçime kadar biraz daha sakin gidelim, seçim zamanı nasıl olsa çıkıyor bunlar derseniz kaçıncı sıraya gireceksiniz?
Tabii gerilere düşeceksiniz.
Ben şu anda burada 20 tane mağduriyet sayarım.
Hı hı.
Sosyal güvenlikten kaynaklı.
Evet.
Şimdi siyasiler neye bakacak?
Aslında kamuoyu oluşuyor mu oluşmuyor mu bazı konuların etrafında, değil mi?
Potansiyele bakacak. Tabii.
Oraya bakılıyor tabii.
Aynen öyle. Kamuoyu oluşuyor mu, oluşmuyor mu? Şimdi siz, özür diliyorum, Söğüt'ün gölgesinde yatmışsınız zamanında. Şimdi son seçim zamanı gelmiş. Ağustos böceği gibi benim haklarım var diyorsunuz.
Benim de haklarım var diyorsunuz.
Tabii ki o zaman kaçıncı sıraya gireceksiniz?
Tabii olmaz.
Çok çok çalışanlar 1, 2, 3 olacak, haklarını alacak gidecek.
Son sıraya. Tabii.
Siz de bir sonraki seçime kadar bir sonraki seçimde biz alırız diye avunacaksınız. Yani bunu yapmamak gerekiyor.
Evet, doğru.
Hakkı olanın hakkı olduğunu düşünenin mutlaka bu mücadeleleri sonuna kadar yürütmesi gerekiyor.